Merhaba akrepler, hoş geldiniz. Biraz cansız <laughs> açtım videoyu ama hadi enerjimizi toplayalım. Sizin videonuzu da yarına yetiştireyim madem. Geri geldim, evet, eski mekandayız. Ben de özlemişim, siz de özlediniz biliyorum. Var gücümüzle başlayalım o zaman. Teşekkür ediyorum sabrınız için. Bırakıp gidenler oldu bu süreçte. Kalanlar oldu. Kalanlara teşekkür ediyorum. Kanala yeni gelenler varsa hoş geldiniz efendim. Umarım beğenirsiniz, abone olmayı düşünürsünüz. Küçük bir kanal, büyümeye çalışıyor. Biraz bildiğiniz tarot kanallarından farklı. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, fırça çekiyoruz. <laughs> Başaklar çok dertli. Fırça çekin yine, alıştılar. Öyle ama fırça çekilecekse çekiyoruz. Burada böyle ah ateş böcek, sen aşkı çiçek böcek sanmışsın diyor ya Tarkan. Öyle çiçek böcek tamam var ama gelirse fena şeyler de söylüyorum, haberiniz olsun. Akrepler. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye bakıyoruz. 3 kart o, 3 kart siz, 3 kart aranızdaki enerji. İyi haber, ek desteğiyle ayrıntısına bakacağım. Bu da böyle bir benden size bonus olsun. Aklınızdaki kişi siz. Go. Görünüyor mu kartlar? Görünüyor. Kılıç Kralı kartı da kapı kartı. Kararlı biri. Kararlar alınmış, kılıçlar çekilmiş. Ben kararımı verdim diyor. Kim bilmiyorum. Karşı taraf İmparatoriçe, Şeytan, Büyücü kartı. 3 büyük arkana kartını aldı. Karşı taraf akrepler. Aklınızdaki kimse. Boğa burcu olabilir. Akreple boğalar birbirlerini severler. İmparatoriçe boğa ve terazinin kartıdır. Olmak zorunda değil. Yeri gelmişken söyleyeyim. Ortada bir oğlak var. Yine akrep oğlak meşhurdur, bu birliktelikler olabilir. Olmak zorunda değil. Şimdi karşı taraf 3 büyük arkanayı aldığına göre hayatında ya sizinle alakalı ya da sizinle alakasız bir şeyler oluyor. Büyük değişimler geçiriliyor olabilir. Peki burada nasıl bir değişim? O kadar güçlü 3 farklı kart ki bir başlangıç, bir şeyleri dilemek, bir arzuyu hayata geçirmek. Ama bana kalırsa çok keyfe keder. Ne demek keyfe keder? <laughs> Keyfe kederin çok argo bir kullanımı da var ama tabii ki onu söylemeyeceğim. Arzuları, keyfi çok abartmış olabilir. Şimdi örnek vereceğim.
Sigara işte her gün bir tane içiyorum. Aa, kendimi iyi hissediyorum. Bir tane ne olacak ki vesaire. Birdenbire bu keyfi o kadar abartmış olabilir ki işte şeytanlaşır o keyif. Tatlı, çikolata, günde 5 paket çikolata yediğinizde keyfinizi, arzunuzu artık neyse abartmış olursunuz. Kendinizi zehirlemiş olursunuz. İmparatoriçe keyif, zevk, Venüs bunu anlatır. Ama o Venüs'ü şey yapıyor, karartıyor şeytan. Yani zevklerin dorukta yaşanması. Şimdi büyücü kartı var. Çok ihtimal var ama aklıma şu geliyor. Tam hayatında bir şey yoluna koyacağı zaman, oturtacağı zaman, tam adımını atacağı zaman kendini mi zehirliyor? Bir şekilde duygularını aşırıya mı kaçırıyor? İlişkilerde biriyle tanıştı, başlayacak. Daha ikinci günden mesaj trafiğini arttırma, beklentileri arttırma. Hadi ne zaman buluşuyoruz, ne zaman evleneceğiz? Bütün bunlara dair. Bir bıraksa aslında, bir müdahale etmese, şeytan etkisine girmese, tutsaklık, tutkuyu abartmasa bir şeyler yoluna girecek. Bilmem anlatabildim mi? İlk defa böyle bir kompozisyon çıktı. Karşı taraf kimse tanımak isterim. Akrepler yorum bırakın. Size geliyorum. Sizde durum ne? Sizde de tutkulu bir durum var. Ama sizde biraz konfor alanınızdan çıkıp çıkmama konusunda bir tereddüt var. Şu enerjiye gidecekseniz başınıza şunun geleceğinden korktuğunuz için galiba kılıç dörtlüsü süresini uzatıyorsunuz. Sizde de durum biraz karışık. Ek desteğe kesinlikle ihtiyaç duyuyoruz. Bundan mütevellit de arada bir asılı adam var. Ne ileri ne geri. Çünkü ayın getirdiği belirsizlik var. Bir araya gelir miyiz, gelmez miyiz? Bir ayrılık sürecindeyseniz eğer kupa üçlüsü bir araya geleceğinizin müjdesini veriyor olabilir. Ama kesinlik tabii ki söz konusu değil. Hadi gelin ayrıntısına bakalım. Desteği böldüm, tekrar şeytan geldi. Bir oğlak etkisi bağırıyor. Vallahi çığlık çığlığa. Bakalım hayırlara. Devamında ne olacak? Ayağım görünüyor mu? <laughs> Benim ayağımı uzattım. <laughs> Şöyle uzatayım. Evet, İmparatoriçe kartı neden orada sevgili akrepler? Kılıç Kraliçesi, Tılsım Kraliçesi ve Star kartı geldi. Kılıç Kralı burada, Kraliçe orada. Karşı tarafın dedim ya aldığı kararlar uygulamaya geçirecek vesaire var. Yani orada İmparatoriçenin üzerine o kartların gelmesi her şey var. Yani dile benden ne dilersen diyor evren. Ve destenin arasından düşen kart büyücü kartı. Karşı tarafın hayatında inanılmaz şeyler oluyor bana kalırsa bir değişim. Bazen enerjiler tam tersi de olabilir. Sizin hayatınız olabilir. Yorum bırakın olur mu? Her şey var. İmparatoriçe enerjisinin çok olumlu şekilde kullanması, hayata geçirilmesi. Ümit var, mantık var, kafa çalışıyor. Neyin nerede nasıl yapacağını biliyor. Bütün bunlar var. Şimdi kilit olan karta gelelim. Bu şeytan benim aklımı çok kurcalıyor. Tekrar bir şeytan gelirmiş. Olur. Tarot yapar bunu. Bakalım.
Size gelen kart kule, tılsım şövalyesi ve dünya kartı geldi. Ben iyiye yoracağım bunu. O bir şeylere başlamasını engelleyen şuradaki tutsaklık enerjisinden bence kurtuluyor. Dünya kartını bir döngünün kapanması olarak yoracağım. Çünkü o şeytani enerjinin karşı taraf ona defalarca yıkım getirdiğinin farkında ve az önce ne demiştim? Çok hızlandırma vesaireden bahsetmiştim ya. Süper oldu bu. Yapalım edelim filan dedim. Tılsım şövalyesiyle bunu fark edip frenliyor. Kendini frenleyip her şeyi olduğu gibi yapma kararını verdikten sonra aslında o şeytani enerjiden kurtulmuşa benziyor. Peki büyücü kartına geleceğim. Üçlü, değnek üçlüsü, tılsım dörtlüsü, değnek şövalyesi. Güzel. Akıllanmışa benziyor. Evet, kararlarımı aldım. Hayata dair ben isteklerimin hepsini evrene çok temiz, saf şekilde verirsem evren bana geri dönecek. Ama neydi şartımız? Şeytani enerji. Her neyse bunu yaratan ki ben hız, çok çabuklaştırma olarak yorumlamıştım. Kendini frenlediği anda değnek şövalyesini arkaya doğru, bakın değnek şövalyesinin şu tarafa gidiyor olması ben geriye doğru. Ya dur şu tarafa doğru gitme. Biraz enerjini kes ki onu yapan o yaptığı anda o enerjiye doğru gideceğini düşünüyorum ben. Güzel. Peki tılsım dörtlüsünü de ben kendisini durdurma olarak, çok açmamak olarak okuyacağım. Yıkılan kule size gelelim. Kupa altılısı, tılsım beşlisi, kupa dokuzlusu. Peki sizde işler yolunda bence. İşler yolunda dedim ya, bir telaşınız var. Şu çekime kapılırsam kaybeder miyim elimdekini, avucumdakini? Keyiftesiniz maşallah. Devamı olsun. Kule anının da sizi tılsım beşlisine götürmesini istemiyorsunuz. Ve bunun için aslında biraz eli kulağında düşünüyorsunuz. Peki düşünün bakalım. Karşı tarafın enerjisi size güvensizlik veriyorsa, o hızlı, hani çok hızlı, bu kadar hızlı olmaması lazım falan sizin gözünüzü korkuttuysa sizin bu konuda olmanız çok normal ama karşı taraf kendini toparlamışa benziyor. İyi haber. Değnek kraliçesi. Değnek kraliçesi tekrar. Wow. Değnek onlusu ve tılsım altılısı. Vallahi yanıp tutuşuyorsunuz. Tutuşun ama şeyin de farkındasınız. Yanıp tutuşmanın size neye mal olacağı. Akrepler bilir. Akrepler tutkunun kadınları ve erkekleridir. Bir taraftan da o ateşin onları yakacağını da bilir. Gitmeleri gerekiyorsa giderler, gitmemeleri gerekiyorsa da gitmezler. Değnek onlusunun farkındasınız. Dolayısıyla da şeysiniz, dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Bravo. Kılıç dörtlüsü, tılsım üçlüsü, kılıç prensi ve değnek dokuzlusu.
O dinlenme anı, karar anı, karar verme anını uzatacağa benziyorsunuz. Uzatma sebebiniz de iyice araştırıp, bekleyip öğrenmek. Bu kişi benim hayatıma, benim yükümü, sorumluluğumu, değneklerimi paylaşmak üzere mi geliyor? Yoksa arttırmak üzere mi geliyor? Bu konuda emin olmak istiyorsunuz. Güzel, paralel ilerledi. Bazen çok ayrı olabiliyor. Yok, şu an birbirinizin aklındasınız, birbirinizin hayatındasınız belli. Asılı adam, değnek ası, adalet kartı, tekrar asılı adam. İşiniz biraz zor. Ortak enerji biraz stuck enerji. Zaman alacak gibi. Temizleyin. Belki de bir ders almak, bir imtihanı vermek üzere birbirinizin hayatına girdiniz. Ama tekrar çekim kartı geldi. Tek endişem benim o çekime yenilip tekrar sil baştan. Yani olayları ya da problemleri çözümlemeden tekrar bir şeyleri yarım bıraktığınız yerden devam ettirmeniz. Ay kartı, Kupa Kralı, Kılıç Sekizlisi, Kupa Şövalyesi. Hem Kupa Kralı hem Kupa Şövalyesi. Belirsizlik kimin Kupa Şövalyesi, kimin Kupa Kralı, <laughs> kimin Kupa Kralı, kimin Kupa Şövalyesi olduğunda değil. Ne kaybeder? Bir taraf şövalyesi olsun, bir taraf kralı olsun. Burada sorun yaratan bana kalırsa belirsizlikten ziyade biraz bilinç altına inme derdi. Yani hem şövalye hem de kral meskülen enerji ise feminen enerjinin azlığı biraz anaçlığın eksikliğini getirebilir. Çünkü ay kartı anneyi de anaçlığı da anlatır. Biraz feminen enerjinin yoksunluğunu ben sezinliyorum bu ilişkide. Çok fazla ateş var dedik ya. Su etkisi, çünkü akrepsiniz siz. Yani temelinizde, özünüzde su var. Biraz sanki bunun körelmesi sizi de etkilemişe benziyor. Sizin enerjiniz şey olabilir. Ya ben duygularımdan bu kadar yoksun bırakılmayı hak etmedim. Evet çekim vesaire ama bunu hissetmek istiyorum. Ben feminenliğimi hissetmek istiyorum diyen taraf olabilirsiniz. O yüzden enerjinizi dengeleyemediğiniz için, hani ilişkide bir tarafın feminen bir tarafın meskülen olarak birbirini tamamlaması lazım ya. İki tarafta çok meskülen enerjideyse işte o anaçlık, feminen enerjinin olmaması o self sabotaj durumunu yaratıyor olabilir. Kupa üçlüsü, umarım toparlayabilmişimdir. Kupa kraliçesi, güneş, tılsım onlusu, oh la la, harika. Feminen enerji geliyor kupa kraliçesiyle. Sevindim. Güneşin olduğu yerde zaten hiçbir olumsuzluk görülmez ki. Ben olumsuz olarak yorumlamıyorum. Çok yol kat etmişe benziyorsunuz. Akrepler yorum bırakın. Çok sevdim ben bu açılımı. Tılsım onlusuyla gider. Nereye gitmesini istiyorsanız oraya gidecek bir ilişki potansiyeli çok yüksek. Güneş var. Ben güneşi gördüğümde hiçbir olumsuz şey söylemem. Kılıç kralına bakıyorum.
Değnek sekizlisi, harmoni ve güç kartı. Harmoni de denge kartı. Hoppa. Peki, Kılıç Kralı olarak sizin ya da onun ya da her iki tarafın Kılıç Kraliçesini de almıştınız. Hedefi bu ilişkiyi sağlam temellere, dengeye oturtmaksa başaracaksınız. Çünkü aslanı terbiye eden bir kadın figürü var orada. Ve beklediğinizden de çabuk gerçekleşeceğe benziyor sevgili akrepler. Benden bu kadar. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun sevgiler. Bay bay.